O kişi gelecek, ondan hak isteyecek senden yani. Elindeki yaptığın sevapları alacak, gidecek. Yetmezse günahlarından senin sırtına yükleyecek. Bizim milletimizin en güzel yaptığı şey bu. Bütün günahları sarmış sırtına, maneviyatın mesi kalmamış onlarda yani. Çünkü konuşma tarzımız, sorgularımız, her şeyimiz bir bak ya, ya hayır konuş ya sus diyor Peygamberimiz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yani ya hayır konuş, ya hayır bir şey biliyor musun? Güzel güzel bir şey konuş. Bir bak onlara ne konuşuyorlar arkadaşlar. Bir bakın onlara ya. Bizim milletimize bir bakın ne konuşuyorlar. Dünyanın neresinde itibar görüyorlar? Bir bakın bakalım itibar görüyorlar mı? Hangi durumda olmuşlar yani? Avrupa'da söylüyorlar şimdi mesela şurada bir diyorlar ki bizimkilerin marketi var. Şurada diyorlar ki yabancı. Hangisini alırsın? Soruyoruz hepinize. Burada orada yaşayanlar. Tabii ki diyor yabancılardan. Şurada bir araba satan birisi var. Bu da birisi de bizim milletimizden. Sen bir Hristiyandan mı alırsın yoksa Hristiyandan? Tabii ki Hristiyandan alırım diyor. Niye? Onlar dürüst diyor. Herkesin direkt konuşması bu yani. Ya o zaman bizim yaşamamıza gerek yok arkadaşlar artık yani. İmtihan olmamıza da gerek yok. Biz kaybetmişiz başında yani. Çünkü biz la ilahe illallah Muhammed Resulullah söylediğimiz için şeytan bizim tepemize binmiş. Onlarsa söylemiyorlar ve dinleri yanlış, kitapları değiştirilmiş iddia ediliyor. Anladınız mı? Onlara şeytan hiç bulaşmıyor. Çünkü zaten bunları ateşe doğru gidiyor, kürek çekiyor. Bunları da bizim vaktimizi niye geçirelim? Gelelim şu Müslümanımız diye geçinenlere diyor, bunların ifadelerini alalım diye sizinle uğraşıyorlar yani. Ya bu değişmeyecek bir şey. Çünkü yani bu şekilde tanınmış yani. Bu ne kadar ayıp, ne kadar kötü, ne kadar kötü bir şey arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Yani ben şimdi ilk geliyorum bu ülkelere, şeylere. Sen ne dersin bu millet aman aman git diyor, siz diyor hep diyor bizi dolandırdı buradan gelenler bilmem ne falan o milletler. Ya diyorum ki hani o illaki o milletten geldiyse biz diyoruz ki dürüstüz şöyle yok yok git diyor. Parayla bile sana bir şey vermiyor. O kadar üzülüyorum. Yani niye böyle yapıyorlar acaba? Aradan zaman geçiyor. Şimdi ise telefon kaldırıyorsunuz. Milyon dolarlarca şey size ayağınıza getiriyorlar. Sadece telefon. Dedim ki hani ne oldu? Ya diyor özür dileriz. Herkes aynı değilmiş. Benim güzel kardeşlerim. Yani şimdi ben istiyorum bütün kendi milletimdeki kardeşlerim her gittiği ülkelere 50 sene 30 sene babalar, analar, atalar gitmişler. Orada adam gibi ibadet etselermişti. Etmeseler de yani kötü şekilde yaşamasalar da örnek olsalarmıştı. İnanın ki bütün dünya Müslüman olmuştu yani.